Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi benim iki tane civcivim var. Ben bu küçük siyah tuttum. Ha, bunu uzaklara götürünce mesela şimdi arkadaşlar. Kardeşi orada ya şimdi siyah. Şimdi bir, iki, üç, koş kardeşin yanına. <laughs> Şimdi bunu da sarıda deniyoruz. Gel bakayım şuraya. Gel bakayım. Şimdi yavrum bak. Kardeşin orada, koş. Koş koş. Arkadaşlar. Allah'ın çivi. Annem ne yaptın Allah'ım? Ama bakın arkadaşlar. Bunun tipi kocacık. Ama midesi kocaman. <laughs>
Tamam bağırıyor. Gönder, gönder.
Abicim tamam tamam.
Gönder kardeşine.
Hadi koş kardeşine. Canım silerim. Sever.
Bırak acık yesin. Anneciğim. Anneciğim acık müsaade et yesinler.
Arkadaşlar bu da çok obur. Kocaman bu çok ne? Bu çok yemek yemiyor ama kocaman kafası var.
Bırak ablası bırak hadi.
Gıcık bıcırık.
Sal ablası acık yesinler hadi.
Arkadaşlar bakın kardeşine götüreceğim onu. Hadi bir, iki, üç. Atla kardeşinin yanına koş. Atla kardeşinin. Hadi hadi.
Korkuyor ablası korkuyor.
Koş koş koş. Bak bak bak. Kardeşin orada bak kardeşin. Koş kardeşinin yanına. Hadi koş kardeşinin yanına. Bak görmedi onu. Baba görmüyor musun?
Ablası.
Şuradaki kardeşi görmüyor musun? Koş ya. Abicim ne istiyorsun bundan? Koş oraya.
Ablası bırak onlar canlı öyle yapma. Hadi. Çağır yemeğin yanına.
Baba.
Çağır yemeğin yanına suyunu içsinler hadi.
Gel gel. Gel. Şimdi ikinizi göstereyim. Aradaki fark boyut. Normalde bunlar ikisi aynı boydaydı. Ama bir anda ne olduysa bu daha büyük oldu, bu daha küçüldü. Gıcık boylu kaldı.
Bırak ablası yesinler. Bırak ablası yesinler yemlerini hadi. Sonra kafeslerine koy.
Hayır.
Sonra vedalaş tamam mı?
Anam. Anam. Senin ben. Çok tatlısın.
Bırak ablası hadi.
Ne yemiyorlar mı?
Ablası bırak. Sularını da e, parmağından şey yap, sularını görsün içsinler.
Bunlar biliyorsunuz. Tamam şunu bir kez daha kardeşime göndereyim. Şunu bir kez daha sarıya göndereyim. Şimdi sen tam köşedesin, o su içiyor. Görüyor musun? Şimdi sen tam köşedesin, o su içiyor. Bak bu saçını yeme. Şimdi koş kardeşinin yanına. Hadi koş koş koş. Hadi bak, bak orada. Bak. Şşt, bak orada. Şşt, bak. Bak görüyor musun? Arkadaşlar orada bir şey bulmuşlar, sürekli yiyorlar. Oraya, hep oraya gidiyorlar.
Ben neden olduğunu ben de anlamadım.
Hadi koy kafeslerine sularını. Yemlerini de koy hadi. Vedalaş bir de.
Ben uçamıyorum.
Vedalaş hadi.
Yani bir şey diyeceğim. Bunlar e, artık bizi Allah'ım Allah'ım anne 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 anne.
Yavaş düşecek. Evet hadi.
Şimdi e, baştan anlatayım bunu. Bu küçücük boylumuz. Vallahi çok fazla ısırıyor falan. Ama böyle çok e, neydi? Arkadaşlarının yanına koşmayı sever. Bu da çok e, ısırgan, ısırıyor. Ve mesela bak şöyle göstereyim size.
Isırmıyor anneciğim, ısırmıyor.
Şöyle göstereyim. Bak.
Hadi sularını da koy.
Şuraya bak.
Sularını da koy. Sularını da koy anneciğim.
Hop.
Parmağını uzatırsan yiyecek zanneder vurur.
Evet görüyorsunuz.
Anneciğim sularını da koy.
Çok oldu. Bak suları burada. Hemen alalım.
Hadi yerlerini yerleştir. Yemlerini de koy. Civcivlerini de koy. Öp hadi öp. Son görüşün hadi, baban onları şeye gönderecek. Çiftlikteki arkadaşının civcivlerine karıştıracak.
Hayır. Orada kalırım. Yeminle orada kalırım. Bunları her gün severim.
Tamam da anneciğim evde olmuyor artık hadi.
Gel seni öpmedim. Gel seni öpmedim. Gel seni öpmedim. Ya ne takma atıyorum ben? <laughs> Neyse arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Akşam saatinde. Yani şöyle. Güzel. Aa, dedim. Neyse boş ver. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, e, tekrardan like atmayı, <laughs> abone, tek, ay, ne, yorum yapmayı falan unutmayın. İşte sizi çok seviyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.